Merhaba arkadaşlar, gene ben. Ve bugün şöyle yapmayı düşündüm. Çok fazla filmim yok ama size bunları göstereceğim. Çünkü benim için önemli olan filmler, sevdiğim filmler birkaç tanesi hariç. Birkaç tane de korku filmi olmayan film var bu arada. <laughs> Onlar da ama gerilime türüne girdikleri için ve sevdiğim filmler oldukları için elimde tuttuğum filmler. Ufak bir tanıtım olacak. Genellikle geçeceğim, yani göstererek geçeceğim kamerayla. Özellikle benim için önemli olan filmlerde bir durur, bir gösteririm belki çıkartıp diye düşünüyorum. Ufak tefekli bilgiler söylerim diye düşündüm. Ki çok fazla yapmayacağım galiba onu. Neyse, başlayalım. Okey, şimdi bir uzaktan. Ah, düşüyorduk. Wait. Aynen. Şimdi şöyle, şu kadar fazla boş rafım var. Şunların ne olduğunu en son anlatacağım. Yukarı doğru çıktıkça şöyle küçücük bir arşiv var. Minicik mini minnacık. Yukarıda da Alien figürlerim var. Oh yeah. Tamam. Şimdi düzeni şu şekilde kurdum ben kendimce. Yukarı taraflara klasikleri, eskileri falan koymaya çalıştım. Çoğunlukla zaten bunlar sevdiğim filmler. Mesela şöyle hatta başlayalım. Night of the Living Dead serisi direkt tam seri olarak bir tanesi hariç şuraya gelmesi gereken bir tane Blu-ray vardı. Zamanında sattığım filmlerden çünkü iyi bir film değildi bence. The Exorcist iyi filmdir bayağı tavsiye ederim. Alman baskı çift diskli. Exorcist 2, 3, 3'ü ben bir zamanda çok fazla aramıştım. Şu filmi bana her ay birisi Instagram'dan yazıyor. Farklı kişiler sürekli yazıyor. Bunu bana satar mısın, bunu bana bulur musun diye tekrar bir açıklama yapayım. Bu filmi satmayacağım. Bunu ilk çıktığında D&R'dan almıştım ve iyi ki almışım. Çünkü bir daha muhtemelen kendime de bulamam. Çünkü arayan insanlara ben de aradım ve bulamadım. Maalesef uzun süre aradım hatta. İkinci filmiyle ilgili bir anım var. Hemen bir geçeyim üstünden. Ben bu filmi bir ara bayağı bir aradım. Yani bir ara çok fazla aradım. Artık piyasada az çok ortaya çıkıyor gibi bazen sanki. Neyse, bir emlakçı tanıdığım vardı. O da böyle arşiv işinde falan. Bir müşterisinin ev ziyareti gibi bir şeyine falan gidiyor abi. Bunu görüyor. Benim aradığımı biliyor. Diyor ki adam ben bu seriyi bozamam. Bozarsam 130 TL. Tamam dedim. Ve alacağım dedim. Aldım. 2 gün sonra başkasından haber geldi. Dedi ki ben bu filmi 30 TL'ye buldum Batıkan, hala istiyor musun? Ah, kafamı duvarlara vuracaktım. Sonra onu da aldım ve sadece 80 liraya satabildim. Olsun, sorun değil. Neyse, bu şekilde devam ediyoruz. Texas katliamları bitiyor. Little Shop of Horrors, evet. Bu iki şey remake, Alman baskı, Türkçe altyazı seçenekli. Türkiye'de bulunması çok ama çok zor olan bir film. Zaten nadir filmlerle ilgili ayrı bir video çekeceğim. Bunu o zamana saklarız. Güzel filmdir. Özellikle şu daha güzel bence. Herkes bunu beğeniyor ama. Evil Dead, Army of Darkness, Howling, 13. Cuma serisi.
Elm Sokağı serisi. Bizde çıkan sadece Child's Play'ler bunlar, Chucky'ler. Bizde çıkan <laughs> Halloween'ler sadece bunlar. Maalesef çok az film çıktı bizde. The Shining, Doctor Sleep, Repulsion falan filan filan falan. Jaws, Final Destination serisi. Sadece dördüncü film DVD çünkü 4 çıkmadı Blu-ray olarak hiçbir yerde. En azından Türkçe olarak çıkmadı. Yani çıktı da. Gremlins falan filan bayağı klasikler gördüğünüz gibi. Özellikle şu iki filmi çok severim. Bakayım başka, şu ikisini çok severim. Bunu da severim. Gremlins'i de severim. Klasikler. Universal korku klasikleri. Bu da çıkan ilk vampir filmi dünya üzerinde. Gene klasikler, Snapcase'ler falan, nadir parçalar. Şu çok Lost Boys çok iyi filmdir. Daha sonra tavsiye edeceğim onların hepsini. Fright Nights, Christine falan, John Carpenter'dan ufak bir kısım yarattım buraya. Büyük olmasa da maalesef. Pet Sematary'dir falan filan filan falan. Mesela korku türüne girmeyen bir filmimiz The Crow. Ama niye bende? Çünkü çok gotik bir film. Gerilime de giriyor az buçuk sanki. Bir aksiyon filmi aslında kendisi. Şu parça <laughs> baya nerede lan o? Ha, şu parça baya değerli bu. Şu ikisi biraz da hatta şu da sanki biraz. Pardon değil, bu biraz sanki biraz bahçıvan. Eğer <laughs> elinizde bulunduruyorsanız satmayı düşünmeyin bile. Bence bir daha bulması çok sıkıntı. Bahsettiğim Korku Kapanı 2 maalesef bizde çıkmadı. 2 yok. Bizde çıkanların hepsi bunlar. Bu bir korku film değil. Dark City biliyorsunuzdur muhtemelen. İki diskli özel versiyon bu. Çok kaliteli filmdir. Bence Matrix'in atasıdır. Matrix'ten önce çekildi. Benzer içerikler gibi sanki. Antichrist çok sevdiğim bir filmdir. Lars von Trier'den bu şekilde tanıdım zaten Lars von Trier'i. Deli filmi. Evet. Hatta eklemeyi unutmuşum maalesef ki izlerken ne izlediğinizi anlamadığınız filmler listesine. Bu videoyu inşallah izliyorsunuzdur. Bunu da listeye eklersiniz. Bu da çok anlaşılması zor bir film. Bayağı bir araştırmak, bilgi istiyor ve gerçekten dediğim gibi bayağı kral bir film. Tavsiye ederim kesinlikle. Ben çok severim ve Willem Dafoe oynuyor zaten. Benim favori oyuncularımdan. The Mist, Şeytanın Oteli. Bunlar çok iyi filmler değil, Cold Prey'ler. Şeytan Otelleri çok iyi filmler değil. Ama elimde bulunsun istedim. Çünkü sadece en iyi filmleri ya da en çok sevdiğim filmleri elimde tutarsam sanki biraz çeşitlilik az olur gibi geldi. O yüzden onları vermek istemedim satarken toplu bir şekilde. Ondan sonra burada korku olmayan ne var? Irreversible var. Dönüş yok. Bu da Gaspar Noé'nin çılgın filmlerinden bir tanesi ki bence zaten bu film Climax'ten Bence Climax'ten daha çılgın, evet. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok sağlam bir gerilim, çok garip bir film. Sondan başa doğru çekilmiş bir film ve maalesef ki bir tecavüz sahnesi var. Hiç kimsenin aklından çıkmaz izleyenlerin çünkü 10 dakika sürüyor sahne. Öyle garip bir film. Bir de The Signs tabii ki. Pardon, The yok galiba. Evet, sadece Signs. Mel Gibson'ın oynadığı ve Joaquin Phoenix çok iyi bir uzaylı filmi. Gerilim filmi, korku değil. The Grudge serisi sanırım aynen eksik yok burada, doğru. Bu da son 2020'de çıkan filmi. Türkçe altyazı seçenekli Alman baskı. Ben bunu da sevdim. Hiç kimse sevmedi ama üstünden o yüzden ufak bir geçtim. Halkalardan eksik bıraktım. O da Spiral. Bir de Ring Zero. Niye eksik bıraktım? Ya bir de Rings. Son çıkan halka eksik. Çünkü bence cidden o 3 film çok kötü. İnanılmaz kötü ki bu da o kadar iyi değil ki bence bu da o kadar iyi değil. Ama o yüzden bu şekilde kaldı arşivde. Scary Movie serisi IMDb'de korku kategorisine de giriyor ama komedi filmleri biliyorsunuzdur mutlaka zaten. Çok keyiflidirler. The Descent çok iyi film. Çok iyi bir film gerçekten. Orphan herkes çok övüyor, herkes çok seviyor. Evet, güzel film ama muhteşem bir film değil benim gözümde. Yani ama izleyin izlemediyseniz ki muhtemelen hepiniz zaten izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Shaun of the Dead şu. Evet. Bu lanet olası şey çok sıkıntılı bir film. İzlemenizi tavsiye ederim izlemediyseniz. Çok beni ben bir süre sonra korku filmi izlemekten hiç rahatsız olmadım. Sahnelerden vesaire falan. Bu film bir şekilde beni rahatsız etmeyi başarmıştı. Bence çok rahatsız ediciydi. Son taraflar özellikle. Yani yapılmaya çalışılan şey çok enteresan. Beni ürkütmüştü biraz. Bu köşeyi daha çok bir film köşesi yaptım. Çünkü bir önceki videoda da bahsettiğim gibi bir film maalesef çok az çıkardı filmlerini. O yüzden çok nadir oldu ve çoğu cidden iyi filmler. Sinister mesela bir değil ama ikinci bir film baskı. O yüzden piyasada hiç yok ki çok kötü bir film olmasına rağmen bozmak istemedim özellikle bir film olduğu için. Rec 1-2 çıktı, 3 çıkmadı bizde maalesef, 4 çıktı. Karantina, Rec'in remake'i bence bu da güzel. Tavsiye ederim. Yani belki çoğunuz izlememiştir bir remake olduğu için ama bence kesinlikle izlemeye değer. İkincisi de var. İkincisi fena değildi ama yani tavsiye etmem onu pek. Şimdi burada Bir film kısmı esas. Bu yan yana dizdiklerimin hepsi. Hepsi ters baskı. Şu an arşivcilerin hepsi kuduruyor. <laughs> Yani hatta ben de kudurmayayım diye bunların hepsini ayrı bir yere koymaya karar verdim. Çünkü mesela bunlar düz ama bunlar ters yöne doğru dönmüş durumda. Evet, maalesef böyle garip takıntılarımız var arşivcilerin. Şu benim için çok önemli bir film. The Babadook. Enemy çok önemli bir film benim için. Bu da aslında ilgimi çeken bir film ama çok sevdiğim bir film değil. Sadece konusu çok farklı geldiği için önemli bir film benim için diyebilirim. Çok iyi filmdir, izleyin. Çok iyi filmdir. Korku filmi değil, iyi bir gerilim filmi. İzleyin. Maniac bence eskisi de iyiydi, bu da iyi. Ben bunu da çok sevdim. Elijah Wood'u yani korku filmlerini galiba biraz seviyor zaten adam. The Sacrament iyidir, bayağı izleyin. In Fear çok geç öğrenmiştim. Böyle bir film varlığından haberim bile yoktu. Çok iyi film, izleyin. Beklentimi karşılamadı ama fena değil. You Are Next beklentimi karşılar gibi oldu. Bu da fena değildi. Ama çok sevilen bir film bu. Beklediğimin çok daha üstünde bir filmdi. Güzel bir filmdi gerçekten. VHS bizde 1 çıkmadı, 3 çıkmadı, 4 zaten yeni çıktı. 2021 yapımı. Bu ikinci filmi sadece bizde çıkan tek film. Fena değil, izlenebilir. Ve bu filme ben aşığım. Bu film çok iyi bir film. Mutlaka görürseniz alın. Burada da başka sinema seçkisinden gene bir film basmış gene bunları. Başka sinema seçkisinden filmler var. Özel bir film benim için. Jim Mickle'ın çektiği We Are What We Are. Orijinalinden çok daha iyiydi bence. Ben bunu daha çok sevdim. Ki normalde orijinaller daha çok hoşuma gider. Only Lovers Left Alive fena değil. Korku filmi türüne tam olarak girmeyebilir ama bazı internetteki bulduğum bazı siteler falan korku filmini almış. Bilmiyorum. Bence bir korku filmi değil ama izlemeye değer güzel, keyifli filmlerden. Bu tarz filmlere bayılıyorum. Neon Demon. Hatta Keanu Reeves gibi önemli bir isim de var bu filmin içinde. Ve abi bu filmde <laughs> kadınlar çok güzel. Kadınları için izleyin bu filmi. Thelma beklentimin altındaydı. Olsun. Fena değil, gene güzel. Bunu henüz izleyemedim. Evet, arada bir hala izleyemediğim filmler oluyor ama çok merak ediyorum. Zaten yeni aldım. Dün geldi elime. Borgman. Ve bir film baskı değil bu. Sadece yeni filmin ters, slip'in ters çıkardığı baskılardan. <clears throat> Neyse, buraları gösterdik. Alta geçiyoruz. Şimdi burada çoğunlukla yeni filmleri koymaya çalıştım. Bir iki tane falan, belki üç tane falan eski film buluruz. Daha çok popüler filmler var. Insidious serisi gibi. Conjuring'ler, Annabelle'ler, The Nun. Evet, bazılarını okuyamayabilirsiniz. Çünkü Polonya'dan geliyor bu. Türkçe seçeneklisi bizde çıkmadığı için Blu-ray'de. Bunda Türkçe seçenek var. Possession of Hannah Grace falan filan. Bu The Invisible Man. İngilizce veya Türkçe yazmayanları, ki çoğu zaten Türkçe yazmıyor, göstereceğim bu şekilde. Güzel film. Benim için çok önemli bir film. Us. Türkçe seçenekli bu da.
Bunlar zaten sanırsam hepsi evet. Evet. Bir tek bu eski bir film, The Omen. Güzel filmdir bu da. Çok hayran olmasam da. Bu da korku filmi değil. Zaten bunu açıklamama gerek yok herhalde, Joker. Bu da korku filmi değil. Bunu da ben muhtemelen açıklamama gerek yok. Black Swan çok iyi. Bu korku filmi değil. Çok sevdiğim bir film. Upgrade. Bu da aynı şekilde. Ama gerilime giriyor ikisi de bu arada. Zombieland 2, Crow falan filan. Brightburn. Ha evet. Bu arkadaşımız Polonya'dan geliyor. Happy Death Day to You. Polonya'dan geliyor. The Visit çok iyi film. Çok enteresan. Çok güzel, çarpıcı bir finale sahip. Krampus okey. Bunlarda bir sıkıntı yok. Bunlar zaten okunuyor. Aynen. Evet, şu arkadaşımız da Truth or Dare. Hiç sevmediğim bir film kendisi. Ama arşivde duruyor nedense. Bu şekilde şu çok göründü mü bilmiyorum. Tekrar bir göstereyim o yüzden şöyle. Hostel üçlemesi Finlandiya baskı. Hepsi Türkçe seçenekli. Bizde biliyorsunuz 3. film Blu-ray olarak çıkmadı. Der Hexen Club The Craft filmi oluyor. Almanya'dan geldiği için Almanca yazıyor maalesef. Bir de 2020'de bir tane daha çıktı ondan biliyorsunuz. Bu şekilde evet. Diğerlerini sanırım şey yapmama gerek yok. Hepsi İngilizce veya Türkçe yazıyor bunların. Tamamdır. Şu film çok sevdiğim bir filmdir. Tavsiye ederim. Drag Me to Hell. Ki her yerde de bulabileceğiniz bir film şu an. O yüzden bulun o filmi, alın. Biraz oturmanın zamanı geldi galiba. Paranormal Activity serisi sadece şu arkadaşımızı Blu-ray olarak almadım. Çünkü bildiğim kadarıyla emin değilim. Kesin konuşmayayım ama. 5. filminde bunun sadece 3 boyut seçenek var. 2 boyut seçenek yok ki ben 3 boyutlu film izlemiyorum. Tiksinirim, nefret ederim. O yüzden almadım. Arşivdeki tek korku filmi Baskın. Bunun hakkında ayrı bir video çekeceğim. Benim için çok önemli. Hatta şöyle bir tek elle açmayı başarabilirsem ki başardım. Yönetmenimiz Can Evrenoğlu'nun imzası Batıkan'a sevgilerle yazısıyla. Benim için özel bir film gerçekten. Yönetmen imzaladığı için değil sadece film gerçekten, neyse onları anlatayım daha sonra. Devam ediyor bu şekilde. Çok garip bir film. Bu bizde gene çıkmayan filmlerden bir tanesi ki film değil bu aslında, dizi, Stephen King'den uyarlama Bag of Bones. Türkçe altyazı seçenekli. Biliyorsunuz korku film değil, çok iyi bir film. Blu-ray'ini almadım çünkü sadece dublaj var maalesef ki. Devil's Advocate çok severim. Korku filmi değil. Sanırım gerilim de değil. Belki birazcık gerilimdir, bilmiyorum. Ama yoksa arşivde olması gereken filmlerden. Bunları daha sonra tanıtacağım zaten. Bunlar da özel filmler.
Bu şekilde devam ediyoruz ki evet. Şunlar okunmadığı için slipini göstereyim. I Know What You Did Last Summer bir Alman baskı. 2 I Still Know What You Did Last Summer. Bu da Alman baskı. Misery, bunun kapağının arkasında, cover'ında Türkçe altyazı seçeneği var yazıyor ama yok arkadaşlar. Ona dikkat edin. Bence almayın. Eğer bulursanız Türkçe altyazısı varsa, hiç araştırmadım daha sonradan. O şekilde alın bence. Bence. Bu şekilde Resident Evil serisi sadece tek bir tane 4K var. O da bu filmin 6. filmi. Çünkü Blu-ray'ini bulamadığım için mecburen bunu aldım. Bunu bulabildim. Daha garip oldu ama. Evet, filmler bu şekilde. Şimdi box setlere gelelim. Şurada bir Alien antoloji var ve maalesef ki çok yıpranmış bir karton kılıfı var. Ki ben bunu alırken, kargo gelirken bana söylenmemişti. Keşke söylenseydi, üzüldüm. Kimden aldım ama söylemeyeceğim. Burada Alien ve Predator serisi full Blu-ray olarak. Scream üçlemesi 4 Blu-ray. Psycho serisi, bununla çok kötü bir anım var, anlatayım. 80 liraya kaçırdım. 100 liraya da kaçırdım. 200 liraya kaçırdım. Sonra bir kere daha 200 liraya bulup onu aldım. Ama ben 80 liraya bunu tam alacakken alamadım falan. Öyle çok kötü bir anım olmuştu. Burada da Testere serisi var. 1'den 7'ye kadar. <clears throat> Bunlar korku filmi değil. Sadece hediye geldi bir abimizden sağ olsun. O yüzden hiç göstermem sanırım. Gerek yok. Step Up ve Snakes on a Plane merak eden olursa. Burada elimdeki fazlalıklar var ama bunlarda planım var zaten. Tron Legacy orada benim için özel bir film olduğu için onun Blu-ray'ini almak istedim. Burada PlayStation 4 oyunlarım var. Sanki çok oyunum varmış gibi bir de gösteriyorum. Evet, bu kısım biraz kritik. Bu kısım bazı arşivcilerin sinirine gidecek olan kısım. Çünkü bunlar orijinal falan değil. Bazı filmler orijinal olarak bizde çıkmadığı için ve çok sevdiğim, çok kaliteli filmler olduğu için bunların Blu-ray'ini yaptırıyorum. Şu soldaki DVD'ler zamanında çok eskiden aldığım DVD'ler. Onları yaptırmadım özellikle. Ama şu Blu-ray'lerin hepsini kendim yaptırdım. Şu hariç, bu hariç. Çok kötü bir film. Bunu yaptırmam zaten. Kalan filmlerin hepsi ve yapan adam da sağ olsun güzel yapıyor. Mesela bu sanırım hiç çıkmadı çünkü Netflix filmi olduğu için. Yapan adam da sağ olsun güzel yapıyor. O şekilde de hiçbir yerde Türkçeli çıkmayan olan filmlerimizi bu şekilde gideriyorum. Türkçe altyazı veya dublaj falan koyuluyor o şekilde. Neyse işte burası böyle bir yer. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. O yüzden Okey. Bir de son olarak bir kendimi size tekrar göstereyim. Evet, bu da böyle bir videoydu. Tanıtım yapacağımı söylemiştim. Hızlı bir şekilde yapmaya çalıştım. Çünkü aslında çok fazla daha önemli olan film var ama hepsini ayrı ayrı göstermeye kalkarsam video çok uzar ve ben en fazla video 20 dakika izleyebiliyorum ki bazen izleyemiyorum ki bence bu da 20 dakika oldu sanırım. Umarım siz de sonuna kadar izlersiniz, sıkılmadan keyif alırsınız. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Artık gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Esen kalın desen çok komik olur.
Esen kalın. <laughs> Okey. Sanırım iyi oldu.